Düzce Emniyet Müdürlüğü Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri havaların ısınmasıyla birlikte artan trafik yoğunluğunda kuralsız sürücülerin önüne geçmek için uygulamalarına devam ediyor. Şehrin belirli noktalarında uygulama noktaları kuran ekipler bütün araçlarda sigorta, muayene, egzoz kontrolü yapıyor. Araçlarda ayrıca abart egzoz denetimi de yapan ekipler eksik belgeli sürücüleri uyarırken, ikinci defa uygulamada eksik belgesi olan sürücülerin ise eksik belgesine göre araçlarını trafikten mene kadar giden cezalar uyguluyor. Sabah Valilik Kavşağı'nda yapılan denetimlerde ise yüz otuz dört araç kontrol edildi. Yapılan denetimlerde eksik evrağı olan yirmi altı araca yirmi iki bin yirmi üç T L ceza uygulandı. dokuz araç trafikten men edilirken yedi sürücüye ehliyetsiz araç kullanırken yakalandı. Bütün uyarı ve ikazlara rağmen aracında abartı egzoz bulunan üç araç da trafikten men edildi. Uygulamaların yaz boyu gün aşırı ve değişen uygulama noktalarında devam edeceği öğrenildi.